Diye sordu. Doktor, haftaya cuma yapabiliriz ancak ödemeyi en geç perşembe günü yapmanız gerekiyor, dedi. Hemen araya girdim. O iş bende, merak etmeyin, dedim. Doktor, o zamana kadar eşinizin çok hareket etmemesi ve hastanede kalması gerekiyor, diye ekledi. Babam, tamam ben eşimle burada kalırım, dedi ve ardından bana dönüp, kızım sen eve git. Okulunu ihmal etme ve parayı mutlaka perşembe gününe kadar yatır, dedi. Gözlerim dolmuştu. Tamam baba, diyebildim. Babamın sorduğu soru üzerine doktora annemin ameliyatı için paranın hazır olduğunu söyledim. Ancak bu sözleri söylerken içim sıkışıyordu. Ne kadar para harcadığımı tam olarak bilmiyordum. Telefonumu çıkarıp banka hesabıma girdim. Ekrandaki rakamı görünce nefesim kesildi. bir milyon T L'den sadece dört yüz bin T L kalmıştı. Ameliyat için daha dört yüz bin T L daha bulmam gerekiyordu. Nasıl bu kadar harcama yapmıştım? Kendime inanamadım. Gözlerim doldu ve içimden kolay gelen para kolay gidiyormuş dedim. Şimdi annemin hayatı için gereken parayı bulmak zorundaydım. Zaman daralıyordu. Ertesi gün Melis ve Seda'yı okulun koridorunda buldum. Hızla yanlarına gidip, kızlar başımıza çok kötü bir şey geldi, dedim. Melis hemen, ne oldu diye sordu. Annemin acil bir ameliyat olması gerekiyor. Çok utanıyorum ama size bir şey sormam gerek, dedim ve duraksadım. Sonunda cesaretimi toplayarak, İkinizin de ailesi varlıklı. Bana dört yüz bin T L borç verebilir misiniz? Söz veriyorum bu sene okuldan sonra çalışıp bir şekilde geri ödeyeceğim. Bir çantaya yüz bin T L harcayan Melis ve Seda gözlerini kaçırdılar. Melis, bu ay babam o kadar sıkışık ki komşumuzdan borç istedi, dedi. Seda ise, bizim de durum aynı. Babam borsada çok para kaybetti, diye ekledi. Sadece anlıyorum diyebildim. Onlar uzaklaşırken gözyaşlarıma engel olamadım. Koridorda tek başıma ağlarken birden biri bana sarıldı. Döndüğümde Zeynep'i gördüm. İyi misin diye sordu. Hayır, hiç iyi değilim, dedim ve olan biteni ona anlattım. En sonunda şimdi bu parayı nasıl bulacağım diye sordum. Zeynep bir an düşündü, sonra kendinden emin bir şekilde kolay, öncelikle aldığım pahalı eşyaları internette ikinci el olarak satmaya başlayalım. Kalanını da bir şekilde hallederiz. Onun bu çözüm odaklı tavrı içime su serpti. Sürekli zenginlikleriyle övünen Melis ve Seda benden kaçarken Zeynep yanımda durmuş, bana hem destek olmuş hem de akıl vermişti. O gece Zeynep bize geldi ve pahalı eşyalarımı fotoğraflarını çekip ikinci el sitelere yükledik. Günler içinde teklifler gelmeye başladı. yüz bin T L'lik bir çantamı elli bin T L'ye, otuz bin T L değerinde bir montumu on beş bin T L'ye sattım. Birçok